üç bin beş yüz yıl öncesine dayanan Hitit ekmeği üretimine başladık. Hitit ekmeği tarladan sofraya gelene kadar tamamen geleneksel yöntemlerle üretiliyor. Atalık tohumlarımızı, buğdaylarımızı kullanıyoruz. Hanımlarımız taş fırında odun ateşinde pişiriyorlar. Hem doğal hem sizler için sağlıklı.
Hitit mutfağından en önemli nındagurra dediğimiz kalın somun ekmek. Bu ekmekler bugün Çorum Belediyesi'nin sosyal tesislerinde günümüz mutfağına da uyarlanarak yeniden yorumlanıyor. Tekrar Türk mutfağına yeni tariflerle kazandırılıyor. Günümüz insanının damak tadı Hititlerin damak tadıyla buluşuyor, birleşiyor ve bunu ilk olarak yine Çorum markası altında Çorum Belediyesi'nin sosyal tesislerinde tatma imkanı bulacağız.